Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisi kutsi'de Allahü Teala'nın şöyle buyurduğunu naklediyor. Ben ümmetine beş vakit namazı farz kıldım ve kendi kendime söz verdim ki kim benim yanıma beş vakit namazı vaktinde kılmaya özen göstererek gelirse onu cennete koyacağım. Kim de namazlara dikkat göstermezse benim onun için bir sözüm yoktur. Ey namazını kılmayan kişi! Allah'ın bu vaadini duyduktan sonra namazı kılmamak, onu vaadinde ittiham etmek ve bu vaadi küçük görmek değil midir? Gel de bu vaade kulak ver. Yoksa yarın çok geç olur.